Biraz oyuncuları konuşalım mı?
Konuşalım çünkü onlar olmasa olmaz. Bu dozda da olmaz. Çok şanslıyım. Şimdi şöyle önemli. Mesela ben de bu işi yazan biriyim ama sonuçta oyunculuktan gelmeyim. Yani komedi oyunculuğuyla geldim. Ben Avrupa Yakası'nda mesela ne zaman o bölümde çok işe yarayacağımı hissetsem 2-3 katı oynardım yani. Çünkü öyledir. Yani futbolda da böyledir. Hani futbola benzetmeyelim gibi gözükse de futbol sadece futbol değildir. Yani o futbolcuya ihtiyacın olduğunu hissedersen sana maçı alabilir. Bütün hepsi inandılar senaryoya. Yani büyük ustalarla çalıştık. Yani Melek Baykal, Melek ablam, canım ablam, Tarık Pabuççuoğlu. Yani çok sevdiğim bir oyuncudur ve çok istedim onunla çalışmak. Komedyenlerimiz var. Yani Seda Türkmen, Berkay Tulumbacı, Toygan Avanoğlu, Özge Özaçar, Cem Gelinoğlu, Aycan Koptur. Çok özür diliyorum hepsinden. Yani Celil Nalçakan, çok Emre Şen, o kadar çok oyuncumuz var.
Celil.
Büyük bir kadro. Şu an unuttuklarım da var işlerinde ama onlar benim kalbimi biliyorlar. Muharrem. Ya Muharrem aşk oynadı. O deli öyle mi oynanır? Cem Kılınç. Hepsine buradan çok teşekkür ediyorum. Oyuncularla çok güzel bir çalışma yaşadık. Bizim repolarımızda Uludağ bizim seslerimizde inledi söyleyeyim. Biz hamamda kaldık.
Nasıl?
Yok, şaka yapıyorum.
Nasıl dedim ya alaka?
Ya biz şeyde kaldık. Söylememde bir sakınca var mı?
Hayır, hiçbir şey yok.
Kervansaray'da kaldık. Çok rahat ettik. Tabii ki Kervansaray aynı zamanda muhteşem bir termal. Yani işten sonra <laughs> herkesi hamamda görebiliyorsun. Emre nasıl geçti senin çekim falan filan. <laughs> Böyle. Ondan sonra bir hamam. Bir gün ya 4 gün 5 gün falan yapabildik. Repo dediğimiz efendim bilmeyen seyircilerimiz için söyleyelim. Dinlendiğimiz güne repo deniliyor. Artık nereden geliyor, Fransızcadan mı geliyor bilmiyorum. Niye öyle off günü, bak niye İngilizce söylemiyorlar da Fransızca söylüyorlar anlamadım ben bunu. <laughs> Sonra Uludağ'a çıkıyorduk. Uludağ'da ispinozları dinleyerek oturuyorduk. Bir dağ havası alıyorduk. Uludağ tabii serin oluyor. Anlamıyorsun hiçbir şey. Sonra aşağı iniyorsun. Hamamda oyuncular nasıl bayılır? <laughs> Çok güzel günlerdi Bursa günleri. Tabii benim için ayrı bir değeri vardı. Canım Bursa. Dedemin fabrikasının olduğu yere gittim. Tabii onlar artık apartmanlar, siteler olmuş oralar. Bir ağaç vardı. Bazen rüyalarımda görüyorum. Annemin doğduğu mahalledir. Şible Karamazak Mahallesi. O ağacı gördüm. Baktım ağaç duruyor. Çok duygulandım. O ağaca gittim. O ağaçla fotoğraf çektirdim. <laughs> Falan böyle. Çünkü bir tek ağaç kalmış orada. Mahalle dümdüz. Yani çünkü dönüşüyor. Başka her şey başka şeye dönüşüyor. Tabii Kökenin yaşlıları, yaşını alan insanları vefat etmiş durumda. Biraz benim için zorlayıcıydı ilk zamanları ama hayattaki akrabalarım sağ olsunlar. Boyuna dut ve kiraz yolladılar sete. Güzel zamanlar geçirdik. Tabii Bursa çok tehlikeli bir yer şu açıdan. Abi yani biri kayboluyorsa bak ya şeye gitti, köfteciye gitti. Tamam mı? Ya esnaf lokantasına ya kebapçıda. Yani kayboluyorsa ortadan tık söylüyorduk, o kebapçıya gitmişti. Tamam abi ben buldum diyor, burada kebap yiyor falan. <laughs> Yani abi ye Allah ye, ye Allah ye. Çok acayip bir yer. Böylece de benim de kaynağımın ne olduğunu 16 plakadan anlamış <laughs> oldunuz.
Bak o kadar güzel Bursalılar o kadar şey yazıyor ki yani ben yetişemiyorum mesela filmde gördükleri Bursa figürlerini yazmışlar. Ulu Cami, Çokran Plak. Çokran Plak.
Evet.
Anlatayım mı, söyleyeyim mi? Sen bugün bir tane bir videoya gördüm ben.
Tabii tabii.
Hani sen de paylaşmışlar falan.
Hı. Bana da bir seyirci yolladı.
Çok güzel. Anlatsana oğlum. Ben çok bilmiyordum.
Ya tabii ki Çokran plak gerçekte var yani. Tabii yıllar geçmiş, benim gördüğüm resimler değişmiş, yaşlar alınmış. Benim gördüğüm dükkan o değil, başka bir yere taşınmış falan ama işte hayatımızda var gerçek. Buradan onlara da selam olsun hepsine. Altın Ceylan da var, Metin Ceylan benim dayımın arkadaşıdır. Ben Altın Ceylan'da ben de yemek müziği çaldım. İşte o Fatih Ürek zamanlarında. Gerçekten solistti Fatih Ürek orada, yani güzel işler yapıyordu. Tabii çocuğum, çok iyi hatırlamıyorum. Ama yaptı yani, bunları yaşadık.
Bursalı olmayı, bunun nasıl farklı olduğunu bir Bursalı'dan dinlemek müthiş. Sesinize de sanatınıza da.
Ama ben filmin sadece böyle Bursa filmi olduğunu düşünmüyorum. Yani biz yani bizim bütün Türkiye'nin hikayesi var içinde.
Yok değil ama onlar belki de çok kendilerinden şeyler görünce.
Yani bütün o yani filmimizdeki o yıldızlar, onlar bizim yıldızlarımız yani.
Kesin var. Ata, yaşadığın ülkede en çok seni mutsuz eden şey ne?
Şu an mı?
Evet.
Cep telefonunu ben de çok seviyorum da ya herkes <laughs> elinde şu şekilde kilitlendik ya. Buna nasıl bir çözüm bulacağız acaba? Bu galiba çözümsüz bir şey ya artık. Eskisi gibi böyle konuşamıyormuşuz gibi geliyor bana. Yani en güzel sohbette bile senle baş başayken gözümüz gitmiyor mu abi ikide bir kaydır bak kaydır bak. Yani bu arada ben de bu hastalığa kapıldım. Hani buradan böyle cız yapmıyorum yani. Bu mesele var. Biraz da biraz agresyon var. Yani ben Gülse Birsel'in konuk olduğu programı seyrettim. Ben Gülse kadar
Umutlu.
umutluyum ama şu anki resmi biraz daha ondan bir tık daha şey görüyorum yani. Biraz daha çözmesi zaman alacak biraz böyle bir şeye ihtiyacımız var. Bir ferahlamaya. Gençlerin biraz ferahlaması lazım.
Yani genç kızlar biraz erkekleşti gibi geliyor bana. O özel şeylerdeki videoları görüyorum. Bayağı birbirlerini <laughs> dövüyorlar falan. Bu ne akran zorbalığı mı?
Akran zorbalığı.
Bunlar hani biraz şey üzücü şeyler. Ben hatırlıyorum biz kız lisesine giderdik. Zorbalar bizlerdik yani. Biz erkek sesi, kız sesi çıkışına giderdik falan. Kızlar böyle çıtı pıtı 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 evlerine giderdi. Bilmiyorum, o zaman hiç hatırlamıyorum böyle mahalle kavgası, sokak kavgası. Kızların arasında özellikle. Sanki böyle bir gerilmiş gibiler.
O yaş grubunda mı görüyorsun yoksa ülkece bir gerginlik görüyor musun sen de?
Yani şimdi seçime hazırlanırken bir gerginlikler olur yani. Bu her zaman olur da. Ya gerçekten çok bencil bir adamım ben o konularda. Yani kendi içime dönüp mümkün olduğu kadar az etkilenmeye çalışıyorum. Ülke için değil, dünya içinde bu sanal alemin, bu sosyal medyanın insanları agresifleşebileceği alanlar yarattığını düşünüyorum. Yani adam orada deşarj oluyor. Sen de onu çok agresif zannediyorsun. Aslında orada deşarj olduğu için o kadar sert yazıyor. Adam seni yolda görse öyle bir adam değil aslında. Bizim bu kanıya kapılmamızın sebebi bence onun doğası. Yani o sosyal medyanın doğası bence bunu yaratıyor. Çünkü yabancı haberler okuyorum. Mesela İngiltere'de de falanca ünlü için olağanüstü kötü şeyler yazmış. O da onu mahkemeye vermiş. O tweetleri Twitter silmiş falan gibi. Hani bütün dünyada oluyor anladığım kadarıyla. Sen daha iyi bilirsin bir gazeteci olarak.
Nasıl bir cumhurbaşkanı hayal ediyorsun?
Gölgesinde mevsimler. Valla o sandıkla benim aramda.
Yok, ben bir isim falan sormadım sana.
Bu tip hayaller kurmuyorum ben. Yani ben filmlerle ilgili <laughs> hayaller kuruyorum. Ya ben hepimiz için hayırlısı neyse o olsun gibi bir şey söyleyeyim. Güzel şeyler olsun da çok fazla detaya girmek istemiyorum yani.
Sezen'in şahane bir lafı var. Buradan kendisini de öpüyoruz, yanaklarına sarılıyoruz. Der ki, nezaket ve mizah asla insan iletişiminde baş edilemeyen iki önemli silahtır.
Evet.
Sen benim...
O zaman soruyu şöyle cevaplayayım. Çünkü bu benim de çok düstur edindiğim bir şeydir. Yani bizi nezaket kurtaracak.
Bunu
Yani ben şunu hayal edebilirim. Daha yumuşak bir dil, biraz daha mizaha alan bırakacak renklilik. Kabarelerini yapalım. Yani onlarla büyüdük. Anlatabiliyor muyum? Kabarelerini yapabilelim. Skeçlerini daha pervasızca yapabilecek bir ortam. Bir mizahçının dileği bu olur herhalde.
Ben aslında siyaseti sormak istemedim sana. Tam tersine buradan sokağa çıktığında bir...
Bu sor yani ben konuşabilirim de alanım yani benim uzmanlık alanım değil. Çok cahil kalırım.
Kalmazsın kalmazsın. <laughs> Hiç kalmazsın.
Kalır mı? Tamam peki. Haydi. Dinliyorum.
Kalmaz.
Hayır kalır adam cahil cahil konuş. Beni tanımıyor, tanıması lazım.
Tanımıyor adam yani. Üç tane kelimeyle programı bitirdi. Ekmeğiyle bakıyor adam, beni tanımıyor. Diyor ki şive komedisi diyor. O zaman züğürt ağa mı şive komedisi bilmiyor, konuşuyor yani. Enteresan adamlar. Biçim filminde Mandalyaca'da konuşuyor adam, Japonca'da konuşuyor. Efendim cahil cahil konuşuyor. Diyor ki tatil yaparken diyor film çekiyor diyor. Tatil yaparken story çekilir. Film çekilmez <laughs> yani. Film için böyle hazırlanılıyor. 200 kişilik ekipler geliyor, kamyonlar geliyor. <laughs> Yani aylarca uğraşılıyor falan. Olmuyor yani. Onlara da pek bakmıyorum yani. Böyle kaydırıyorum.
Hoca geçen şey diyor, adama soruyorsun diyor, işi yok gücü yok. Ne iş yapıyorsun diyor, sosyal medya diyorum diyor. <laughs> Yaptı ondan sonra. <laughs> Sana bitirirken Galatasaray sormamla ilgili çok fazla şey talep var. Galatasaray bu sene iyi gidiyor. Hoca değişti.
İyi gidiyor evet.
Fatih Hoca'yı çok seviyoruz tabii.
Bir Fenerbahçe tespiti yaptırmayacaksın değil mi bana? Ama yapayım mı ya?
Hayır hayır hiç hiç.
Bak spor yazarı olsaydım bir Galatasaraylı olarak düşünmeyin beni ama.
Yap hadi be. Yap.
Benim Avrupa yakasında o gazete okuma şeyimi hep görüyorum onu bir Vine gibi sürekli böyle karşıma çıkıyor. O doğaçlama bir sahneydi. O an gazetede olanlardan bir anda çıktı da. Şu an bir düşündüm ben Fenerbahçe'yi seyredince. Fenerbahçe'ye ne lazım biliyor musun? Bak biz Galatasaray'la ne zaman bayram ettik? Alex gidince. Fenerbahçe'ye Alex lazım. Yani Fenerbahçe'de öyle bir 10 numara olması lazım ki. <laughs> Galatasaraylılar kızmasın bana. Ama gerçekten yani Fenerbahçe'nin onları, 10 numaraları korku yaratırdı yani. Anlatabiliyor muyum? Ondan önce Alex'ten önce Oğuz Çetinler falan. Yani böyle takımın ruhunu taşıyacak bir 10 olursa etrafını kurarsın.
Şimdiki on numaraları da çok gencecik pırıl pırıl bir kardeşimiz Arda Güler. Hiç seyrettim bilmiyorum.
İşte çok genç ama daha.
Tabii. Yani bırak bir oynatsalar muhtemelen bir Alex olma yolunda emin adımlarla ilerleyecek de oynatmıyorlar çocuğu bile.
İşte bir öyle bir 10 bulduğu zaman yani korkutucudur Fenerbahçe. Yani bir Galatasaraylı olarak bunu net söyleyeyim. Yani öyle bir sembolü bulduğu an ürkütücü olur, korkutucu olur. Galatasaray'da da mesela forvetler her zaman gelenektir öyle. Şu anda da yakaladı onları. Ben Okan Hoca'dan çok memnunum.
Ben de çok beğeniyorum.
Yani futbolcu kendi idolümüzdü. Çok severdik. Bence de çok büyük bir yükün altından güzel gidiyor, güzel.
Şampiyon olur mu diyorsun?
Yani zaman gösterecek. Ama şu an 2 hafta sonra kupa veriliyor olsaydı şu an resim o. Ama yani bu inersin, çıkarsın, bakacağız, göreceğiz.
Fatih Terim ileride Galatasaray'ın başkanı olur mu?
Hocaya sor, bana niye soruyorsun? Olur mu? Hayır olur mu? Neden olmasın? Bilmiyorum.
Sen bir Galatasaraylı olarak ne hissediyorsun bilmiyorum.
Bilmiyorum. Ben aynı zamanda Arjantinliyim biliyorsun.
Bak o Arjantin'de. Yine bir futbol saptaması. Napolili çocuk neydi onun adı? Di Martini miydi? Yok o içki. Di Martini değil. Martini Bianco o da içki. Neydi? Martinez. <laughs> O Martinez, o var ya Tem Otoyolu anılı çocuk. Yani o çocuk gününde olsaydı Messi'ye kadar kalmayacaktı iş. Neler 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 kaçırdı. Evde ben attım aynı pozisyonda. Halılara, divanlara, yastıklara. Ben attım ya. Ben attım aynı golü. Atar mıyım?
Atarsınız hocam, atarsınız.
Hayır atamaz adam. Cahil cahil konuşuyor. 130 kilo adam kalp sektesine uğrar Allah korusun. Taşı kardı, yaşı da kardı. Hadi bitir artık. Biter mi? Sen kalk ben geçeyim yani. Yapacak bir şey yok. Alex almayı unutmayın. Bursa Bülbülü seyredin mutlaka. Bursalılara sevgiler. O düştüğü için oyundan ben devam edeyim.
Kapatırsam.
Sevgili seyirciler, bu akşam az önce konuştuğun konuğu Candaş Tolga'ydı. Haftaya salı akşamı saat 20'de başka bir konukla. Konuk patladı, bana kaldı ihale. Esen kalın. Bunu tam böyle vurduğu anda Mesut Yar'ın arkasından horoz geçirdim ben ya.
Dur bir dakika.
Korsan TV çekiyoruz Star'da.
Ya evet.
Horoz geçirdim. Hoşça kalın falan yapıyor. Aa diye geçti arkada horoz. Çok komik yıllarımız oldu.
Beyaz zambaklarla bitirmeyeceğiz biz programı şimdi.
Ya yapmayalım o kadar santimental. Sen ver oradan gitsin.
Ya böyle bir yani bu kadar arkadaşın bu kadar yükselmiş bu şarkıya.
Şu an içimden gelmiyor. Hayatım şu an güldük içimden gelmiyor ama öyle içinden gelince yapılan bir şey.
Sen söyleme ya, ben bitirirken çalayım işte.
Çal ha.
Ha, onun iznini istiyorum senden, bir şey demedim ki ya.
Çal. Ben nasıl söyleyeyim şu an sazlar yok.
<laughs> Yok tamam, içinden gelmiyorsa.
Sazlar çocuklar bak orada hep aç bekliyorlar.
<laughs>
Kemal gelin bak adam beyaz zambak istiyor.
Yok yok vallahi içinden gelmiyor.
Bir arkadaşım video yolladı Alaçatı'da bir yerde tatilde. Filmin çıktığı gecesinin akşamı sokakta çalan müzisyen abilere beyaz zambakları öğretmeye çalışmış. Telefondan dinliyor. <laughs> Adam tabii yani bir şekilde işini yapacak ya. Şarkıyı da bilmiyor, öyle komik ki. Öyle komik ki. Böyle bir çocuk zambak evet falan hani dedim ya yapmayın ya. Birkaç gün sonra adam bir kulağına otursun öyle ya. Bir çocuk su gülüş dudaklarında, bir çapkın eda var bakışlarında. Hadi sen çal bitsin.
Ata çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Rica ederim.
Vallahi çok güzel program oldu.
Sağ olun.
Film çok güzel bir film olmuş.
İnşallah.
İzleyicilerden gelen çok güzel tepkiler var. Böyle herkesin kendisine ait bir sahnesi olmuş bu filmde. Bu da çok güzel.
Evet.
Vallahi emeklerinize sağlık hepinizin. Bayıldım ben filme.
Emeği geçen her arkadaşıma, bütün ekibe, sanat ekibine, kostüm ekibine, makyaj ekibine, yönetmenimize, yönetmen yardımcımız Merve'ye, Necati abiye, Uygulayıcı yapımcılarımıza, ismini şu an unuttum. Bütün oyunculara hepsine buradan selam olsun. Ve Erdek'teki ve Bursa'daki yardımcı oyunculara, 300-400 kişilik büyük gruplardı ve peruklarla o yaz sıcağında çok acılar çekildi. Ama gık denilmedi. İnşallah onlar da şu an mutlu oluyorlardır. Onların da tuzunun, biberinin, vücudunun terinin geçtiği bu işte.
Emeklerinize sağlık. Ata çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
İyi ki geldin. Sevgili seyirciler, bitirirken Beyaz Zambaklarla bitiriyoruz. Filmi seyretmediyseniz mutlaka seyredin. Bu şarkıyı dinlemediyseniz şarkıyı birkaç kere dinleyin. Az önce konuştum bitti. Önümüzdeki hafta aynı saatte biz yine buradayız. Hoşça kalın.